Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Five Nights at Freddy's 4 yükleyebiliriz size bunu göstereceğim. Bu %100 virüssüz. Buradan Google'a giriyoruz. Google. Ve sonra buraya yazıyoruz ki indir Club FNAF 4 yazıyoruz. Ve sonra bu şeye tıklıyoruz. En üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. Şu simge olana tıklıyoruz. Buradan Five Nights at Freddy's 4 Full APK'ya tıklıyoruz. Buradan oyuna devam ete tıklıyoruz. Buradan da en üsttekine şuna basıyoruz arkadaşlar. Buna basıyoruz. Şöyle. Ve burada 8 saniye bekliyoruz. Arkadaşlar, ben önceden bunu indirmiştim. Bir dakika arkadaşlar, size söyleyeyim. Ben önceden bunu indirmiştim. Şu an yok. Neyse. APK indire tıklıyoruz buradan. Ve buradan APK dosyasını indire tıklıyoruz. Oyun gerçekten %100 doğru söylüyorum arkadaşlar. Ben yalan söylemiyorum. Yani ya siz yapamadıysanız gerçekten yani bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz demektir arkadaşlar. Buradan bu indir işaretine basıyoruz. Şöyle. Sonra buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ve sonra burayı indire tıklıyoruz. Bu arada tekrar indirmek istiyor musunuz diyor arkadaşlar. Ben önceden indirdiğim için. İndire basıyorsunuz buradan. Şu mavi olana basıyorsunuz. Şöyle basalım. Ve buradan indirmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yani siz isterseniz videoyu sarabilirsiniz. Bu kadardı. Yani video bu kadar değil. Şöyle indireceğiz bunu. Kesinlikle %100 virüssüz zaten. Virüs olsa yukarıda virüslü falan derdi zaten. Telefonumuzda güvenlik şeyleri var benim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirildi. Şöyle bunu açıyoruz. Ve buradan yükleye tıklıyoruz arkadaşlar. Yükleye tıklıyoruz. Yükleye tıkladıktan sonra zaten burada indiriliyor. Ve burada bakın gördüğünüz gibi, bir dakika. Ve bakın açıl burada FNAF 4. Yoktu en son ve geldi. Play Store'dan yüklemedim arkadaşlar, videoyu kesip gerçekten yüklemedim. Arada videoyu yani durdurup tuvalete gittim. Yani o yüzden oydu bu. Ve görüşürüz. Bay bay.